Meyhanede tek başına içersin, zihin susmaz, konuşur durursun. Kapkaranlık düşünceler yıkar seni, haykırışlar boğar ruhunu ezersin. Duvarlara anlatırsın derdini.
Merhaba, ben Şiraze. Kendim Meyhanesi'ne hoş geldiniz. Bu kadehimi neye kaldırıyorum biliyor musun? Tüm şerefsizlere. Hoppa. Şimdi bunca yılımı aman iyi olayım, dürüst olayım, düzgün durayım da eğriler kendini belli etsin diye geçirdim ben. Eh, bu işlerin de karması var tabii. Gelir beni bulur. Ya da şöyle de diyebilirsin, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner kafası. Her adımımı, her cümlemi en ince ayrıntısına kadar tasarladım durdum günlerce, gecelerce. Sonuç? Ben uykusuz, ben düşünen, ben yetinen, ben susan derken taştım artık. E şimdi ne yapıyorum o zaman? Bugüne kadar okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, toplumsal kabul görmüş davranışlarımı üst üste dizip tek hamlede laps diye deviriyorum. Hızlı ve acısız olacak. Ağda gibi düşün yani. Hayat daha da kolaylaşacak çünkü tanıdığım tüm şerefsizler inanılmaz mutlu ve rahat rahat uyuyorlar. El kitabım. Neyi kullanacağım peki? Yine okuduklarımdan öğrendiklerimi madem tam tersini yapacağım, çıkardım cebimden Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü. Ne diyor orada? Üst insan. İlk kez üst insan terimiyle burada tanıştım. Ne diyor Nietzsche üst insan olmak için? Bir. Kendi değerlerini yaratacaksın. Şerefsizler bunu nasıl kendilerine yorumluyorlar? Savaşta her yol mübah. Allah'ını tanımam. Eğer istediğim sonucu elde edeceksem toplum değerleri falan falso fiso. Örneğin iyi bir yönetici olmak için ekibi bir araya getireyim, çalışmalarımı düzenleyeyim. Tersine çevir, ekibi kaosa sok, onları kendine bağımlı hale getir. Adam eğitmek falan hiç bunlarla uğraşma. Hazır eğitilmiş birini al, onun ona sunumlarını hazırlat, tüm işlerini o kişiye yaptır. Fakat üst yönetime bunları kendin yapmışsın gibi anlat. E ellerime sağlık.
Oh yeah.
Çok da kolay oldu değil mi? İki. Güç ve irade temel taşın olacak. Zorluklar karşısında pes etmek yok üst insanda. Hayatın güçlüklerini yeni bir challenge olarak kabul et ve bağrına bas. Şerefsizler bunu nasıl uyguladıklarını biliyorum ben. Bükemediğim bileği öpmek yok. Maçı kaybetmedim, ben daha ölmedim deyip dedikodu çıkaracaksın. Ay o da zaten şöyle böyle biri. Cık, yo, hakkıyla olmadı o iş.
Senin için neler dedi neler diyerek ortalarda fısıltılı magazinler yaratacaksın. Ha, kişinin kulağına giderse, aa canım ne alakası var? Ay çok üzüldüm bak şu anda, seni sevdiğimi bilirsin. Asla asla böyle bir şey söylemedim diyerek düşmanına arkadaş kalmaya çalışacaksın. E dışarıdan sizi görenler bu da ne şerefsiz ne karaktersiz be diyecek. Ama hiç çekinme. Bunu hiç kimse gelip senin yüzüne söylemeyecek. Hatta ileride onların da başına dert olma diye korktukları için sana daha çok yanlayacaklar. Bu tavır seni hiç düşündürmesin. Neden biliyor musun? Çünkü kendi başına daha önce toplumsal kaygılara karşı bile savaşıyordun. Dürüst ve düzgün olmak için elinde bir sürü yükün vardı ve onları bazen taşımaktan yorulup tek başına kalıyordun. Artık öyle değil. Bak artık şimdi ellerin boş, sırtın pek ve yanında bir sürü arkadaşın var. üç. Yenitil, yenilikçi ve yaratıcı olun. Üst insan kendini geliştirmek için sanatsal ve entelektüel yaratıcılığa önem verir. Bu durumda farklı fikirlerini ortaya koyabilir, toplumdan çekinmez. Şerefsizler ne yapar? Bol bol sosyal medyayı kullan. Bir iki kilit cümle ezberle. Kitap özetlerini içeren uygulamalara üye ol. Hiç vakit kaybetmeden ulvi konuşma tekniklerini geliştir. Sohbetlerinde birkaç kitap, kitap ve film satsan zaten yeter. Gerçekten bir kitabı ancak bir insan bir haftada okuyor, sindiriyor, üzerine düşünüyor, tekrar yeni araştırmalarına başlıyor. Şerefsiz öyle mi? Yo, bir saatte elli tane kitabın özetini okuyor, bitiriyor. İçindeki cümlelerin altında lap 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 çiziyor. Ben bunu burada satarım, bunu burada satarım. Arta kalan zamanında da yeni bir şerefsiz olarak kuyu kazmaya devam edebilirsin. Söylediğin yalanlar da artık daha yaratıcı ve yenilikçi olmalı. Unutma, kaliteli bir şerefsiz ancak böyle olunur. dört. Yaşamı kucakla. Benim canım Nietzsche'm ne diyor? Öldürmeyen acı güçlendirir. İyi insan ders çıkartır. Acısını sarar, sarmalar. Şerefsiz insan zaten acı çekmez. <laughs> Ho, süper fikir. Sen ders alırsın, o almaz. Sen yılarsın, o yılmaz, yorulmaz. Sen eşek gibi çalışırsın, bununla övünmezsin ya da gidip birine böyle yakınıp da anlatmazsın. O ne yapar? Koşu bandının üstüne bir tane dosyasını koyar, fotoğrafını çeker, Insta'ya ay ne çalıştım yine mesai diye yazar. Sonra <laughs> bir de bunu görsel olarak yapanlar var. Mesela müdür işten çıkana kadar çıkmaz, bekler, bekler, bekler. Müdürün teker döner hop bacadan. Adi şerefsiz. Bir sonraki gün de gelir. Ne kadar yoğun çalıştığını, gece çok eve geç vardığını ve yorgunluğunu anlatır.
E, arta kalan zamanda da garibim, iyi olan sen bütün bu işlerin nasıl yaşı- nasıl yetişeceğini düşünürken şerefsiz plajda, sporda, güzellik salonunda, sinemada yaşamı kucaklar. Çevrendekilerden biri bu duruma göz yummaz ve gidip doğruları anlatırsa ilk eylem inkar, ikinci ağlama. E artık burada da biter. Niye biliyor musun? Çünkü iyi insanlar şerefsizleri bile üzmeye dayanamaz ve asla kaosta yer almazlar. Ha, baktın ki rakip dişli. Ona daha önce geçirdiğiniz güzel zamanlardaki sohbetlerinizi hatırlatın. Çünkü artık şerefsiz olduğunuz için yaşamı kucaklarken kucağınızdaki sırların etrafa saçılabileceğinden ona şöyle inceden inceden bir bahset bakalım. Artık onlar düşünsün. beş. Bireysellik. Üst insan bireyselliği ve özgünlüğü ön planda tutar. Başkalarının beklentilerine göre davranmaz. Şerefsiz öyle mi? Yo, değil ya. Ne uğraşacak bireysellikle? Güç kimdeyse sen orada olacaksın. Bugün akı, yarın boku savunabilirsin. Asla göze batmaz ve mimlenmezsin. Herhangi bir değere sahip olmadığın için de savaşmaya bir nedenin yoktur. Bireysellik senin için artık sana sadece çomak değecekse umursanması gereken bir olgudur. İşte böyle buyurdu Zerdüşt'teki ana maddelerimiz bunlar. Şimdi ben sana bir tane de bonus veriyorum. kırk yıllık hayatımda öğrendiğim en önemli nokta. Şerefsizlerin ortak noktası. Ne bu biliyor musun? Manipulasyon. Ma- inanılmaz manipülatif insanlar bunlar. İyi insanlar bunu asla yapmazlar. Aksine maruz kalırlar. Defalarca kendini sorgularken bulursun iyiysen. Kendini yetersiz hissedersin. Şerefsizler ise usta olarak güle oynaya hayatlarını geçirirler. Peki ben bunu daha önce hiç yapmamıştım. Birilerini nasıl manipüle edebilirim? Bunun yöntemleri nasıl Şiraze? Bir de bunu bir hap bilgi yapıver diyorsan dinle. Bir. Duygusal şantaj yapabilirsin. Korkut, tehdit et. İyi niyetli bir yılan gibi onun koynuna gir. Ailevi durumunu ve özel hayatını öğren. Çünkü sonra bunları istismar etmek için cebinde taşıyacaksın. İki. Gaz lambası etkisi yarat. Yani gaslighting uygula. Kişinin devamlı düşüncelerini ve duygularını küçümse. Onu yalanla. Yani şöyle yapabilirsin. Aa canım ne alakası var? Ay bu lafımdan da bunu mu çıkardın? Çok takılmışsın. Ne kadar yanlış şeyler düşünüyorsun. Ay ben de seni akıllı biri sanırdım. Hiç değilmişsin. Gibi cümleleri patır patır deviriver önüne.
Üç. Aşırı ilgili ol. İlgi özeni bas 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 sonra lap. Dur. Ki yokluğunu hissetsin. Ona laf taşı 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 taşı. Şşş, sus. O seni arasın. Boşluğu doldurulamaz olmaya çalış. Yönetimin yalanmadık tek bir hücresini bile bırakma. Ya da arkadaş grubunda kim baskın, kim popüler onu göklere çıkar. Sevgilini ilgiye boğ ve bir anda ortalıktan puf, kaybol. Dört. Suçluluk duygusu yarat. Senin istediklerin olmuyor mu? Mantıklı mantıksız arama ya, ağla ağla. At kendini yerden yere, bir şeycik olmaz. Sonra yerden kalkıp iki tane silkelenir, ardından da kahveciye gidersin, boş ver. Karşındakini anlamaya çalışmakla vakit kaybetme. Zaten senin böyle bir vaktin yok. Aralıksız senin hayatına nasıl sıçtığını anlat dur ona. Yapmadık şeyler mi var onun tarafından? I-ı, yapmadıklarını bile söylesen ona. Çok uca giderse ben öyle bir şey yapmadım falan mı diyor sana? Yapmadın ama bana bunları yapmış kadar hissettirdin diyebilirsin. Güzel cümle. Şimdi o düşünsün çünkü unutma sen hep kurban rolünde kalacaksın. Suçluluk duygusu yaratmak ancak böyle olabilir. Beş. Kıyasla ve karşılaştır. Bak bu da manipülasyonda inanılmaz taktiklerden birisi. Şerefsizler bunu çok iyi yapıyor ya. Vallahi hiç çekinmiyor karşımdaki kırıldı mı, üzüldü mü, kafaya mı takıyor? Bu alanda bir kötü hatırası mı var, travması mı var? Boş ver. Neyse. Hep sen iyisin, diğerleri kötü. Onlar az, ezik, yetersiz. Ama narsist görünmemek için sahte arkadaşlar da yaratabilirsin. Yani filanca, işte filanca şehirdeki en yakın arkadaşım, üniversitedeki ev arkadaşım, filanca akrabam, dayım, yengem, hiç önemli değil kimle kıyasladığın. Ya sehpayla bile kıyaslayabilirsin. O bak o bile ne kadar güçlü dayanıyor, sen dayanamıyorsun falan deyiver yani. Kıyaslamak insanları ezik hissettirir. Ve manipülasyonun son adımını söylüyorum. Onlara yanıltıcı bilgiler ver. Uzun zamandır istediğin ama bir türlü alamadığın o arabayı arkadaşının alacağını öğrendin. Hmm. O arabanın kaza testlerinde ne kadar kötü çıktığını, çok benzin yaktığını, parçalarının bulunamadığını vesaire vesaire anlatabilirsin. Hem onun kursağında kalsın, hem sen de şerefsizlikte bir seviye daha atlayarak bronz madalyayı al. Çok güzel. Bu gibi doğrulaması kolay bilgileri verme tabii. Ben şimdi sana en hızlı aklıma gelen örnek olarak bunu söyledim de. E biliyorsun sen zaten üst insan değilsin ya artık. Oradaki yaratıcılığını kullanmaya başlayabilirsin. Bir kaynak uyduruver sana zahmet. Onu da ben mi anlatayım yani? Evet. Rehberimizin sonuna geldik. Artık ben de sen de alt insanız. Yepyeni bir şerefsiz doğuyor. Bugüne kadar iyi, doğruyu kovalamaktan yoruldun değil mi? Ağladığın günlerin hatırına içiyorum be bu kadehi. Ağladığımız günlerin hatırına. Şimdi onlar düşünsün. Afiyet olsun.
Gözyaşını kendi kendine konuşur durursun. Kulağında yankılar içsel huzursuzluk. Ama yumruğunu vurduğun her masada delilik değil cesaret kanıtlanır. Deli değil dünyaya meydan okur. Psikoloji darmadağın ama korkusuzdur. Kimse bilmez kalbinin çığlığını. Kendi yolunda yürür saplantısız.